Belki farklı dünyaların insanıyız, neden böyle ama içimdeki umut susmuyor ki. Ah bir sevse, ah bir sevse, ah bir sevse, na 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 her halimle, ah bir sevse. Her halimle sev beni tüm kusurlarımla, güç, para, hırs bir yana aşkı bulunca. Her halimle sev beni tüm kusurlarımla, güç, para, hırs bir yana aşkı bulunca. Ah bir sevse, ah bir sevse, her halimle, ah bir sevse. Her halimle sev beni tüm kusurlarımla, güç, para, hırs bir yana aşkı bulunca. Her halimle sev beni tüm kusurlarımla, güç, para, hırs bir yana aşkı bulunca. Ah bir sevse, ah bir sevse, her halimle, ah bir sevse, her halimle sev beni.
Kim bu Tansel denen adam? Ne zamana kadar bizde kalacak?
Mümtaz amcanın torunu yakında gider.
Sen neden uyumadın?
Yaşlılık böyle kızım. İnsanın uykusu azalıyor.
Seçimler yaklaşıyor. Yarın devam edecek miyiz?
Edeceğiz tabii. Bugün biraz yorgundum. Dinlenince geçer.
Ben yatıyorum neneciğim. İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
İnsan senin gibi birini nasıl üzer? Hödük herif.
Efendim abi, bana mı seslendin?
Hödük dedim. Ama sen üstüne alınma.
Heh, abi be, şöyle çam kokusuna benzer güzel bir kokun var mı? Şöyle mis gibi oh. He?
O üzerindeki benim gömleğim mi?
Bilmem, dolapta buldum. Kolları biraz kısa ama olsun. Mümtaz dedem telefon etti de abi, eğer bir aksilik çıkarsa, hani beni eve almazsa diyorum. Zilin sesini duyarsın değil mi abi? Oo Asil abi, gel abi gel.
Benden bıktınız biliyorum ama...
Buyurun, buyurun. Sen gitmiyor muydun?
Ben sizinle asil olmadan baş başa konuşmak istedim Sayın Aseriyev.
Değirmen iki daştan, mehbet iki dosttan.
Bizim oğlan iyidir, hoştur ama biraz haylazcadır.
Uşaklar gördüğünü götürür hep, işittiğini söyler. Asil sizin evladınız. Artık ne gördü, ne işitti hepsi sizden.
Ben asıl evleneceği kızdan emin değilim. Tanıyorsanız anlatabilir misiniz?
Vallahi ben ne diyeyim size? Buse Hanım iyidir, hoştur fakat içi biraz boştur. Ev işi bilmez, dış işi biler. Yemek yapmaz, hazır yer. Evde durmaz, hep gezmek ister. Gene de isteyen olan sizin uşaktır. Artık ister sever, ister gezer.
Ben ne yapacağım Servet Bey? Gene her şeyi birbirine kattım.
Sen de ama Asil Bey mesleğinde ünlü olmuş, kariyer yapmış birine gidip kasaba usulü evlilik yapalım diyorsun.
Demek zorundayım Servet Bey. Çünkü eğer evlenmezsem babam harçlığımı kesecek.
Sen de bir işin ucundan tut. Bir baltaya sap ol. Yani hala baba parası mı yiyorsun?
Yo, yo. Hala yiyorum. Ama çalışmak için gayretliyim. Tabii kolay olmuyor iş dünyasına adapte olmak.
Ortalama ne kadar yiyorsun abi ayda? Yani tahminen.
Bana baksana sen. Sürekli kukumav kuşu gibi başımdasın. Gidip bir iş arasana kendine ha. İşin gücün yok mu senin?
Duymadın mı Asil abimi? Kolay mı iş yapmak?
Servet Bey, Buse'yi yarın akşam için nasıl ikna edeceğiz lütfen?
Vallahi böyle bir durumda sana yardımcı olamam Asil Bey. Bu durum beni aşar.
Siz olmazsanız bu iş nasıl olur?
Babaanne.
Bunlar bizim Safiye'nin çocukları değil mi? Dışarı, çabuk dışarı.
Babaanne.
Yemek vakti böyle el alemin evine göndermeyi pek iyi bilir. Çabuk dışarı.
Ne yapıyorsun babaanne?
Hadi, hadi.
Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Dışarı.
Zaten benim moralim sıfır, hiç önemli değil.
Çabuk çabuk dışarı, dışarı, dışarı.
Buse'yi nasıl halledeceğiz Servet Bey?
Çabuk.
Ben sana yardım ederim abi.
Git bakayım ben.
Buse'yi Servet Bey.
Bir daha o çocuklarla oynadığını görmeyeyim.
Aa! Aa! Babaanne.
Ha.
Haklısın. Özellikle o uzun boylu, bıyıklı olanı bir daha hiç almayalım ama, tamam mı?
Almayalım. Tamam.
Abi aklıma acayip bir fikir geldi. Bak şimdi sen ne yaparsan yap Buse yengeyi ikna edemeyeceksin. Yani en azından bana öyle geliyor.
Aslında bana da öyle geliyor.
Peki şuna ne dersin? Şu senin pederi öldürsek diyorum.
Ne diyorsun sen be?
Abi gerçek değil ya. Yani amcamın, pardon adı neydi?
Erdem Soylu.
Heh, Erdem amcanın. İyi dinle şimdi bak. Erdem amcanın ağır bir hastalığı olmuş olsa, ölmeden önce oğlunun mürüvvetini görmek istese, Buse yengem de o kadar acımasız değildir herhalde.
Hay aklında bin yaşa sen. Doğru söylüyorsun ya. Ben bu işin içinden böyle sıyrılabilirim. Doğru, bravo.
Bir de abi sen ne tarafta kalıyorsun? Yani evin nerede? Saat geç oldu da.
Aşk olsun Asil. Bunu bana nasıl söylemezsin? Demek baban son günlerini yaşıyor.
Buse, zavallı adamcağız. Ölmeden önce gelinini görmek istiyor.
O kadar haklı ki. Kim olsa tanımak ister. Peki ama bunu benimle neden paylaşmadın?
Ben de aynı şey dedim. Bunu Buse yengeye nasıl söylemezsin?
Sana söz, elimden ne geliyorsa yapacağım.
Peki ben ne yapabilirim Asil?
Canım elimizden ne geliyorsa artık. Bize ne düşüyorsa.
Ne oldu? Erkencisiniz bugün.
Nenem çok isteksiz baba.
Yoksa hastalandı mı?
Mahalleye yeni taşınanları ziyaret edecekti, canı istemedi.
Allah Allah.
Mümtaz amcayı bir kadına çiçek alırken gördü. Ona bozuldu herhalde. Sen nereye gidiyorsun?
Televizyonu prova yapacağız. Hay nenene dikkat et kızım. Bir babaannemin aşk hayatı eksikti. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz babacığım.
Hadi hazır mısın?
Servet, bir şey konuşmamız lazım. Bir dakika hemen geliyorum. Feyza ben çıkıyorum. Hoşça kal.
Ne oldu Buse?
Dünkü olay. Meğer Asil'in ısrar etmesinin nedeni başkaymış. Babası ölümcül bir hastalığa yakalanmış.
Yapma ya.
Of. Ölmeden de gelin adayıyla tanışmak istiyormuş.
Bana da bir şey söylemedi. Hay Allah.
Nasıl davranacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum.
Kendin gibi ol Buse. Bence kendin gibi olduğunda etkileyemeyeceğin hiç kimse yok. Gene neler söylüyorum.
Nasıl ağırlayacağım, ne ikram edeceğim?
Yöresel bir çorba yap mesela. Güzel bir jest olur.
Yap. Ben mi?
Peki, tarifini veririm.
Sadece tarif mi?
Tamam. Yardım da ederim.
Yardım. Ya.
Anlaşıldı. Bu yemeği ben yapacağım.
Sağ ol Servet. Beni büyük bir dertten kurtaracaksın. Ay.
Evlenmeni kolaylaştırmak bana kaldı ha.
Nerede bu Buse abicim? Bana haber vermeden nereye kayboluyor böyle?
Senin daha iyi bilmen lazım. Provada.
Sen neredesin asıl?
Ben neredeyim? Ben neredeyim öyle mi? Beni Altınay Azeriyev olarak tayin ettiğinden beri Erdem ve Firdevs Soylu'yla birlikteyim. Balam.
Kahveler geldi. Asil abi. Feyza Hanım.
Ya seni ben bugünlerde çok sık görmeye başladım bu civarlarda.
Ben zaten bu civarlardanım abi.
Senin işin gücün yok mu kardeşim?
İnşallah olacak abi.
Ya sen bizim başımızın belası mısın ya?
Niye öyle söylüyorsun abi ya? Ben de şu menajerlik işine bir el atsam diyorum. Sana da kahve yapayım mı abi?
Hiçbir şey yemiyorsun nene ya. Hiç olmazsa biraz cacık ye.
İstemem kızım. Hiç tadım yok.
Yemeden olur mu nene? Şekerin var, tansiyonun var.
Buyurun Mümtaz amca, hoş geldiniz.
Merhaba kızım. Nenen evde mi?
Evde yokum.
Evde yokmuş.
Kızım, söyle o nenene hem suçlu hem güçlü olmasın.
Söyle o Mümtaz amcana, dünya onun ekseninde dönmüyor.
Söyle o nenene, mahalle onun ekseninde dönmüyor.
45 yıldır bu mahalleyi ben yönetiyorum. Ömrüm yettiğince de yöneteceğim. Sana mı soracağım?
Ya nene yapma, böyle konuşma.
Buraya gelen de kabahat zaten. Al kızım şu çiçekleri çöpe at.
Çöpe atma. O çiçekleri aldığın yerdeki kadına verirsin.
Kadına? <laughs> O kadın. <laughs> Ya o kadın çiçekçinin kendisi. Muhtara gel muhtara. Sen işte mahallelini bu kadar tanıyorsun.
Çiçekçi de el değiştirmiş demek.
Ya yeter ama artık ya. Bıktım usandım büyüklerin kavgasından. Benim hayatım hep böyle mi geçecek? Önce annem babam, sonra da siz.
Teşekkürler Servet. Çok yoruldum.
Senin için değer Buse. Yani sizin mutluluğunuz için.
Solaryum randevum var. Çok geciktim. Saçımı falan yaptırayım, akşama görüşürüz, tamam mı?
Tamam, ben her şeyi hazır ederim. Yemekleri benden alırsın.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğim ben?
Komşuluk, arkadaşlık falan filan. Hadi hadi gecikme.
Seni de üzdük evladım. Bir yaştan sonra tekrar çocuklaşılıyor.
Önemli değil neneciğim. Sen iyi ol. En önemlisi o zaten.
Canım.
Hadi kızım kendine iyi bak.
İyi günler Mümtaz amca.
Annene selam söyle.
Baş üstüne.
Naciye biz de çıkalım artık. Bugün sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Neymiş o? Şimdi söyle.
Olmaz. Sonra söyleyeceğim.
Dayanamam ama hadi.
Naciye, ben muhtarlık seçimlerine katılmıyorum.
Nedenmiş o?
Seninle rekabet etmek ve tartışmak istemiyorum.
Olmaz. Kesinlikle olmaz.
Allah Allah! Ne yapsam yaranamıyorum yahu!
Sana karşı galip gelemedikten sonra muhtarlığın tadı mı çıkar?
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Ne zor kadınsın sen ya! Hem kazanacağını nereden biliyorsun?
Ah, ben elimi sallasam ellisi, saçımı sallasam sırma tellisi.
Her halimle sev beni.
İnşallah geç kalmamışızdır oğlum. Kızcağız kim bilir ne kadar çok hazırlık yapmıştır.
Sabahtan beri hazırlanıyor babacığım. Tabii anne baba olmayınca ne yapsın yavrucak?
Oğlum, ne olmuş ailesine? Nasıl vefat etmişler?
Sormayın anneciğim. Trafik kazası sizlere ömür.
Bak.
Ah yavrucak vah! Peki yalnız mı yaşıyor yoksa?
Yalnız yaşar mı babacığım hiç? Buse gibi bir kız hiç yalnız yaşayabilir mi?
Ha.
Karşı dairesinde halası var, kuzeni var. Çok da güzel sahip çıkmışlar Buse'ye. Hala da sahip çıkmaya devam ediyorlar.
Aman iyi iyi aman ha.
Neredesin Buse? Niye meşgul bu telefon?
Çok heyecanlıyım. Bu kravat nasıl olmuş abi?
Ben bu kravatı Viyana'dan aldım ve 100 euro verdim. Hemen o kravatı çıkartıyorsun ve bu evden gidiyorsun.
Aşk olsun abi ya. Niye üzüyorsun insanı? Bu akşam Asil abimin yemeği var.
Senin ne işin var yemekte? Bu onların özel günü.
Asil abi yalnız bırakmak olmaz.
Allah Allah! Allah Allah!
Ben açarım.
Neredesin Buse?
Kimse yorum yapmasın.
Ne oldu sana?
Solaryumda uyuyakalmışım. Allah'tan kavrulmadım. Ben ne yapacağım Servet?
Çok kötü görünüyorsunuz Buse Hanım.
Teşekkür ederim.
Sen artık gider misin?
Ben onun iyiliği için söylüyorum abi. Böyle görücü kabul edilir mi?
Gerçekten gidiyorsun artık.
Doğru söylüyor. Asil'i arayıp iptal etmem gerek.
Bak hak verdi.
Bu kadar yeter. Artık gidiyorsun. Kravatsız. Kravatı çıkartıp gidiyorsun.
Ne yapıyorsun abi? Bu soğukta beni parklara mı atıyorsun?
Hava sıcaklığı şu anda 26 derece. Hiçbir şey olmaz.
Abi bir daha düşün be.
Düşündüm. Gidiyorsun.
Çok ararsın beni.
Aa.
Alo? Merhaba bebeğim. Her şey hazır mı?
Asil. Asil çok zor durumdayım. Solaryumda uyuyakalmışım.
Biz 10 dakika sonra oradayız.
Hazırlanamadım Asil. Yemekleri Servet yaptı. Zaten sofrayı bile kuramadım. Yüzüm, üstüm, başım felaket.
Ama halanlarda da yiyebiliriz yemeği. Yani önemli değil. Amaç tanışmak, sohbet etmek, bir arada olmak.
Halamlarda mı?
Evet, Naciye halamda. Kuzeni Servet de orada ya. Neyse ben şimdi seni öpüyorum. Biz birazdan oradayız bebeğim. Görüşürüz.
Gene neler çeviriyor bu adam. Naciye teyze için halam demiş. Burada yemek yeriz diyor.
Tamam, anlaşıldı. Sen şimdi sakin ol. Eve git, hazırlan. Üstünü değiştir, tamam mı? Ben sofrayı kurarım hemen. Burada ağırlarız artık. Tamam? Hadi.
Bu ne biçim bir adam? Nasıl yalanlar söylüyor böyle, inanamıyorum. Çok mu kararmışım?
Yo, çok kötü değil. De pek akça pakça bir gelin adayı da diyemeyiz.
Her şey çok güzel görünüyor.